Osmanlıların bu dat harflerini Z kullanmaları Fatiha'daki datlara da yansıdığından böyle v diye bir ses geliyor. Bu doğru değil, onu söyleyelim. E, ve bu Z sesini bizim Osmanlıca tecvid kitaplarında ben e, gördüm, ilk dönemlerde yazılan bir Z sesi, e, arı vızıltısına benzer bir Z sesi gelecek ifadelerine e, rastladık. Ancak e, daha sonraki e, bu özellikle Arap aleminde e, okuyan e, kişilere baktığımızda bu dat harfindeki o Z sesinin olmadığını görüyoruz. E, biz bunu e, Ömer Hocam'la da e, Ürdün'e gittiğimizde orada hocalara da sorduk. Böyle Z sesi var mı bizim Türkiye'de? V, mesela R V diye böyle bir Z sesi geliyor. E, dedi ki Yemen taraflarında da böyle telaffuz edildiğini söylediler. Sonra bakıyoruz ki Yemen taraflarında İran etkisi var. İranlılar Farsça konuştuğu için Farslılar, İranlılar dat harflerini Z sesiyle kullanıyorlar. Osmanlıca da üç dilden oluştuğu için Arapça, Farsça ve Türkçeden, işte o Farsçanın etkisiyle biz mesela farz namazlar diyoruz. Aslında oradaki farz namazdaki Z fard namaz, fardun, dattır. Mesela faiz kelimesi, oradaki Z sesi dattır. Fâdan nehru, nehir taştı demektir. Yani nehrin aldığı bir su vardır. Fazlalık gelen su taştığı zaman, bu faizde de nedir? on lira para veriyorsun borca, on lira alman lazım. on bir lira aldığın zaman o fazlalık faiz oluyor ama Osmanlılar faiz demişler. Allah razı olsun diyorlar. Ramazan ayı geldi diyor. Halbuki oradaki Ramazan'dır. Teradı kelimesi karşılıklı rızalaşmak demektir. Kefenin bir tarafına elmayı koydun, beş kiloyu da oraya koydun. Dili böyle karşılıklı selamlaşırsa, ucuca gelirse bak karşılıklı rızalaşmak. Terazi kelimesi terazi olmuş. İşte Osmanlıların bu dat harflerini Z kullanmaları Fatiha'daki datlara da yansıdığından böyle v diye bir ses geliyor. Bu doğru değil, onu söyleyelim.